Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alışılmışın dışında bir fasulye tarifi vereceğim. İlk olarak yarım kahve fincanı zeytinyağımızı tenceremize alıyoruz. Ardından bir tatlı kaşığı kizbarayı alıyoruz tenceremize. İki diş sarımsağı rendeleyip yağımızın içerisine attıktan sonra iyice kavrulana kadar karıştırıyoruz. Yalnız pembeleşmemesi lazım. Ona dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Kızdı yağımız iyice. Ben e, iyice kızdıktan sonra e, biraz daha pembeleştikten sonra e, sarımsaklarım. Arkasından e, benim daha önce yazdan hazırlamış, difrize koymuş olduğum taze fasulyemi döküyorum. Burada yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar taze fasulyem var. Biraz eridikten sonra fasulyeyi kavuracağım. Daha sonra ardından suyunu ekleyeceğim. Eritme işlemine devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz eridi. Şimdi içerisine bir su bardağı ılık su ekledim. Şimdi biraz karıştırıyorum ve ardından kapağını kapatacağım. Şimdi fasulyemizi kontrol ediyoruz. İlk olarak tuzumuzu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Ardından yine bir tatlı kaşığı domates salçamızı ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi de benim e, daha önceden doğramış olduğum domateslerim var. Burada yaklaşık e, beş altı adet çeri domatesim var. Şu an normal domates bulamadım. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Suyu biraz kaynadıktan sonra yine kapağını kapatacağım. Ve ara ara kontrol etmeye devam edeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bakın suyu kaynamaya başladı. Fokurdamaya başladı ve şimdi kapağını kapatıyorum. Ve tekrardan kontrol etmeye geleceğim. Evet, fasulyelerimiz biraz öldü lakin yeterli değil. Ben yine bir iki su bardağı su ekledim. Siz de ara ara su eklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü fasulye kolay pişen bir e, ürün değil. Yine kapağını kapatıyorum ve tekrardan bakacağım. Evet arkadaşlar, benim fasulyelerim pişti. Ben e, tabağıma alıp sunumumu yaptım. Eğer buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarda istediğiniz yemekleri ya da eleştirilerinizi yapmayı unutmayınız. Afiyet olsun.